Oğlum hesabıma beş milyon geldi.
Bak bu kötü şaka işte. İyi ki dövmüşler seni şerefsiz.
İki kafaların başından geçen yol hikayesi.
Anamı A T M'ye götürmüş.
Sivas'ın neresinde?
Kağıthane.
Ben de Ümraniye.
A T M nerede? O zaman bu gece yaptık yaptık kardeşim. Babacım mevzu ne?
Bu Lilloş ilk dakika ziyan olur ha.
Çek çıkar! Çek çıkar!
Yanlış anlama da hiçbir yanlış anlaşılma yok.
Alemin aktı varsa Süleyman dayımın da tahtı var.
Lan sen adamın lastiğini niye bıçaklıyorsun? Sen niye böylesin?
Nereden bileceğim ben sizi? Bu para neyin parası mesela?
Hakkımı yedirmem lan!
İstanbul yedi tepe sen neredeydin? Kovaladım her gece dünyalarca. Dünyaları kovalıyorum, benim işim mi yavrum olay para.
on bir Nisan'da sinemalarda.
Türkiye'nin ilk komedi sanat filmini yapacağım. Nurisi Zekisi şok olacak. Ben seni seçtim düşün.
Eyvallah abi ya.